Her son yeni bir başlangıçtır. Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Aile evindeki son videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bu videoda genel hatlarıyla bavulumu hazırlayacağız. Her şeyi burada hazırladım. Her şey derli toplu düzenli bir şekilde. Sizlere bütün ürünleri tanıtacağım elimden geldiği kadarıyla. Birkaç gün içinde Allah nasip ederse Niğde yolcusuyum ve üniversiteme gideceğim. Son birkaç günüm böyle birazcık duygusal geçiyor. Tabii ki ayrılmak ailemden, alışkanlıklarımdan, kurulu düzenimden ayrılmak biraz zor gelse de başlamak zorundayım artık. Çok geç kaldım bu hayata başlamak için. Ben bu mottoyla başlamıştım aslında her şeye. Her son yeni bir başlangıçtır. Bunun bir sözü var mıdır, birine ait midir bilmiyorum. Ancak ben bu sözü sınıfımdaki tahtanın kenarına yazdığımda on dokuz, on sekiz yaşındaydım. Ve artık okul bitmişti. Bitmeden birkaç gün önce benden bir hatıra kalsın diye her son yeni bir başlangıçtır yazdım. Sandım ki aslında lisemin bitmesiyle beraber direkt üniversite başlayacak. Oysa bilemezdim ki ne benim hikayem başkasına benzer ne de başkasının hikayesi bana benzer. Aslında hepimizin hikayesi birbirinden farklı. Benim hikayem zorluklarla geçse de bir şekilde mezunluk sürecinin sonuna geldik ve şu anda üniversiteye başlıyorum. Allah nasip ederse Türk Dili ve Edebiyatı bölümü okuyacağım. Çok çok heyecanlı. Video içerisinde zaten bol bol konuşuyor olacağız. Bence hiç lafı kaybetmeden, hiç e, lafı uzatmadan direkt videoya geçelim. Duygusal bir video çünkü şu anda, yani bu videodan sonraki video büyük ihtimalle Niğde'de olacağım. Ne zaman gelir bu arada bilmiyorum. Ortama, duruma, koşula bağlı yurt bulabilir miyim, bulamaz mıyım hiçbir şey bilmiyorum. Ama aile evindeki bu son video. Hazır o zaman başlayalım videomuza. Şöyle bir tane yanıma sweatshirt alıyorum. Hepsi katlıydı. Şimdi bozuyorum ama sizin için değer. <laughs> Tekrardan katlarım zaten. Şöyle bir tane yeşil sweatshirt alıyorum. Şöyle yapayım da hafif şöyle katlayayım. Bavulun içine atayım. Bunlar yurtta da giyebilirim. Okula giderken de giyebileceğim. Her şeyle uyan üstler. Şu şekilde bir tane mor ince bir kazak. İçine yine body'lerle giyebildiğim bir üst kendisi. Şöyle bir tane daha bir body'm var. Body de diyebilirsiniz, hafif kazak tarzı bir şey de diyebilirsiniz. İnce, böyle çok kalın bir şey değil. Bu her şey çok güzel oluyor. E, kolyelerle ya da ceketlerin içinde falan çok güzel oluyor. Bu arada daha iyileşemedim maalesef. Ama üniversite beni bekliyor. Başladı çoktan derslerim zaten. Daha fazla geç kalamam. Bakalım artık hayırlısı. Hakkımızda hepimizin hayırlısı olsun. Devam ediyoruz. Şöyle ya biraz enerji toplu. Ya enerji yüklü, enerji, enerji inadına Y K S dedik, çıktık yollara geldik. Şimdi üniversiteye hazırlığın son videosunda enerjimizi biraz toplayalım ve devam edelim. Şöyle bir tane mor kazağımı aldım. Bunu çok çok seviyorum. Hafif kazak da ince de ya böyle tam ismini de bilmiyorum, böyle ince bir şey ama hafif kazak tarzı bir şey. Çok çok güzel. Bunu da çok çok seviyorum.
Bunları katlaması bayağı bir vakit alacak. <laughs> Neyse. Sıra geldi daha ince olanlara. Şöyle bir tane gömlek tarzı, ince bir body tarzı bir şey diyebiliriz. Yine ceketlerin içinde çok çok güzel olan bir e, parça kendisi. Sıra geldi boğazlı kazaklara. Benim bünyem biraz hassas olduğu için ve Niğde'de sanırım soğuk olduğu için üşüyebilirim. Kış aylarında ben boğazlı kazak giymeyi çok çok seviyorum. Böyle kolyeler falan takıyorum. Gümüş ya da altın rengi kolyelerle çok çok hoşuma gidiyor. O yüzden şöyle bir tane siyah boğazlı kazak aldım. Bayağı kalın bu arada. Bunu giysem asla üşümüyorum zaten. İnşallah oralarda da üşümem. Bunu göstermeme gerek var mı? Aynısının bir tanesinden daha böyle. Bu bir tık daha ince, öbürü daha kalın. Şöyle bir tane krem rengi bir boğazlı kazak. Bu da bu şekilde. Yine bunlar da kotlarla çok güzel giyiyor. Kotları şu anda gösteremeyeceğim. Onlar şu anda yıkanacak çünkü. Ve hani başka vaktim de yok. Bu videoyu çektikten birkaç gün sonra biz gidiyor olacağız. Anca hazırlanırım zaten. Anca tam bavulumu toplarım. Şu an genel hatlarıyla size göstermek için bu videoyu çekiyorum. Daha sonradan şöyle bir tane pembe bir <laughs> boğazlı kazağım var. Yine bunun rengini çok çok seviyorum ve bana da enerji vereceğini düşünüyorum. O yüzden bunu da bavula koyuyorum. Şöyle karışık gideceğim. Burada şurası komple dolu. Burada cilt bakımı, carçurt bir şeyler var. O yüzden şöyle şu kutuyu bir açalım bakalım için neler varmış. Aa, benim bir iki tane takım ve şöyle tokalarım varmış. Bunları yazın almıştım. Şöyle deniz e, yıldızı şeklinde, deniz kabuğu şeklinde tokalar, çıt çıtlı tokalar. Yine birkaç tane daha ekleme yaparım diye düşünüyorum. Şöyle bir tane de e, bu şekilde, neydi bu ya? <laughs> Ay, adını unuttum. Tel toka ya. Tel toka işte. Tel toka şu şekilde. Bunu da şöyle koyayım. Hatta şu kenara koyabilirim. Şöyle bir tane kalemliğim var. Bunu okulda kullanmak için aldım. Üniversiteye giderken. Rengi çok çok güzel, çok çok tatlı bir rengi var. Bu şekilde bir kalemlik. Bunu da koyuyorum. Kulaklık var. Ee, bununla ilgili bir açıklık yapacağım. Bu kulaklığı şu yüzden iyi bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Daha önceki alanlardan müşterilerim de bundan almıştı benim çalıştığım yerde. Ve o yüzden ben de almak istedim. Bunu ders çalışmak için kullanacağım. Burada teknolojik alet olarak bir tek yanında telefonum olacak. Laptopu yanıma almıyorum. Çünkü kız kardeşimin yazılıları bir ay içerisinde başlayacağı için otursun derslerine çalışsın. Ben de orada telefonumla idare ederim diye düşünüyorum. Bir saniye geliyorum. Devam ediyoruz. Şöyle yanıma bir kulaklık daha alıyorum. Genelde bunu kullanacağım ama şayet bu bozulursa diye yanıma bunu alıyorum. Bunu büyük ihtimalle ders çalışırken kullanacağım. Yani iyi bir kulaklık yani. Müşterilerim bundan çok çok alırdı çalıştığım yerde. O yüzden ben de almak istedim. Ama genelde bu beyazı kullanacağım. Bunu da bu arada BİM'den almıştım. Şöyle bir kalemliğim daha var. İki kalemliğimin olmasının sebebi bu yurtta kalacak olan kalemliğim. Bu da üniversitede Allah nasip ederse kullanacağım bir kalemlik.
İçinde normal işte kalem, kurşun kalem, uç, silgi tarzı şeyler var. Hani normal şeyler. Bunları ayrıntılı göstermeme gerek yok bence. Bunu da şöyle koyayım hemen kenara. Daha sonradan burada bir tane göz çevresinin maskesi görüyorsunuz. Bunlar zaten evdeki ürünler. Bu arada makyaj ve cilt bakımını genelde evden aldım. Birkaç tane yeni aldığım ürün var. Onları da zaten size göstereceğim. Karma ve yağlı bir cilt olduğum için e, ara sıra böyle sivilceler çıkıyor. O yüzden cildimi düzenli temizlemem lazım. Bir sürü birazcık ürünüm olabilir. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane dikiş setini aldım. Ne olur ne olmaz, biraz garantici bir insanımdır ve rahatıma da düşkün bir insanım açıkçası. O yüzden elimin altında her şeyin olmasını isterim. Yani eksiğim olmasın çünkü gideceğim yeri bilmiyorum. E, şu anda bilmiyorum. Belki zaman içerisinde alışırım, daha çok şeyler öğrenirim ama kendimi en azından rahat hissetmek için en azından bir süre, bu süreyi bilmiyorum ama o yüzden dikiş setim yanımda olsun. Kıyafetim yırtılır, o an terzi bulamam, bir şey olur. Yani e, kendi işimi kendim halletme taraftarıyım diyebilirim aslında. Belli konularda tabii ki bunun altını çizelim. Şöyle bir tane dikiş setini de bavuluma koyuyorum. İlk yardım kiti birçoğunuza saçma geldi ama sadece boyutu küçük ve tatlı olduğu için al almak istedim. Hani ne olur ne olmaz, hani ne zarar geliyor. Şimdi boyutu zaten minicik, tutup da kocaman bir şey almıyorum. O yüzden minicik benim çok çok hoşuma gitti. Üniversite alışveriş videomla ilgili de şunu söyleyeyim. Tabii ki bütün yara bantlarını yanıma almayacağım. Hatta şu an yara bandı burada olmayabilir. Başka bir yere konuşabilirim. O bir ya da iki kutu yanıma alacağım. O da ne olur ne olmaz diye. Zaten videoda söyledim, yarısını kız kardeşime vereceğim diye ki zaten öyle de oldu. Yarısı kız kardeşimin, yarısı da benim oldu. Tabii ki bütün yara bantlarını getirmek gibi bir yani amacım yoktu. Şöyle bunlar da saç bantlarım. Ee, işte okula giderken saç bandı kullanıyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Atıyorum hani e, saçlarımı yıkayamadığım dönemlerde bunları takıp şu hafif ediklerim benim genelde yağlanıyor. O yüzden bunları kamufle etmek için de saç bantları mükemmel oluyor kızlar. Bu tavsiyeyi e, unuttuysanız da hatırlayın bence. O yüzden hani sürekli saçlarını yıkayamazsanız bile saç bandını tak, o günü kurtarmış olursun. Pratik şeylere bayılıyorum. Sonra bir tane elimde şöyle bir ürün var. Bu halı kaydırmaz diye geçiyor. Ben buna büyük ihtimalle yurtta kalabilirsem, ben yurt bulabilirsek, çünkü internette yurt başvuruları doldu. Ben ek tercih olduğum için oraya gidip artık öğrenci işleriyle konuşacağız. Ve şayet yurtta olursam bunu böyle koyarım, eşyalarımı dizerim. Hem ürünlerim kaymaz hem de kırılma riskini birazcık da azaltmış olurum. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane plastik tabağım var. Ne olur ne olmaz ben yine de koyayım da. Ağır değil zaten. Hani e, aman e, niye aldın diyecek bir şey de yok. Küçücük bir şey zaten. Hiç yerde kaplamıyor. Ne olur ne olmaz. Yemek yerim bir şey olur.
Hijyenik olalım ya. Yere falan bir şey dökmeyin. Mesela tabağın üstüne bir şey yemek istiyorsam gelin yani kısaca. İki tane şöyle defter aldım. Birini YouTube için tutabilirim. Bir tanesini de günlük yazabilirim. E, şu anda edebiyat bölümü okuyacağımı da düşünürsek ve zamanında günlük yazmış birisi olarak belki o anları hatıra etmek isterim. Önemli anları. Ben her zaman günlük, günü gününe yazmam bu arada. Önemli bir şey gördüysem yazarım. O yüzden iki tane alıyorum. Bir tanesini YouTube'a kullanmayı düşünüyorum. İçerik aklıma fikir gelirse ya da işte farklı telifsiz vlog müzikleri diye aratırsam onları yazıp not tutmak için alacağım. Bir tanesini günlük yazabilirim diye düşünüyorum. O yüzden bunları da yanıma ekliyorum. Edebiyat bölümü okuyacağım için işte güzel kitaplar okumam lazım. Birkaç tane daha evden ekleme yapacağım. Hayata yön veren hayat hikayeleri, ibretlik hikayeler aramızda kalsın. Bu kitabı bitiremedim maalesef. Yazın almıştım ama bitiremedim, nasip olmadı. Artık yurtta, yurdum olursa şayet hafta sonları boş kalan vakitlerimde kitap okuyup kendimi birazcık daha geliştirmek istiyorum. Devam ediyoruz. Bu benim toka ve oje aslında çantam oluyor. Şöyle ojelerimi hızlıca gösterecek olsam, yani sürer miyim sürmez miyim bilmiyorum ama yanımda olsa hani çok sürmek isterim. O an bir alışveriş bir yer bulamam. Çok isterim böyle, hep oje sürmem zaten. Çok böyle işte kombinimle olsun falan gibisinden istersem diye. Birkaç tane şöyle oje var. Yaklaşık on tane falan var. Bunu iki, niye iki tane almışım? Bir tanesi evde kalsın. Bir tane şöyle parlak, direkt böyle tırnağımın üstüne sürebileceğim, hiçbir şekilde sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Şöyle bir oje. Metalik oje, normal oje. Şöyle gösterebilirim. Nude tonlarda sadece iki tane renk var. Öncelikle alışayım. Böyle belki Aralık ayında falan sürmek istersem, yılbaşı zamanı büyük ihtimalle orada olacağımı düşünürsek şöyle siyah ve bordo ojelerim var. Onun haricinde de iki tane daha nude ojem var. Biri simli, ay simli diyorum, biri metalik, bir de şöyle nude renklerden oluşan. Başka da ojem zaten renkli hiçbir şey yok. Kahve tonu ve nude tonlarda var. Dediğim gibi o da ister sürerim ister sürmem. Bir tık ağır ama sıkıntı değil, ben severim. Hem de kendi istediğim eşyalarımın yanında olmasını severim. Tabii ki diyebilirsiniz ki oradan da alabilirsin diye. Ancak alışma süreci içerisinde kendi eşyalarımı kullanayım. Zaten zaman içerisinde bu ürünler bitecektir. Çok fazla işte bütün dört beş tane jel almadım mesela, beş altı tane şampuan almadım. Tabii ki zaman içinde bitecektir ama önce ben kendi eşyalarımı kullanayım. Süreç içerisinde zaten bakıyor olacağız. Bir tane şöyle çanta aldım. Bunu büyük ihtimalle çamaşırhaneye çamaşırlarımı götürmek için indirebilirim diye düşünüyorum. Şöyle. Çamaşırhane demişken şurada bir tane çamaşır filesi olacaktı. Neyse onun zamanı gelince göstereyim. Şurada bir yerde olacaktı. Bir tane şöyle ıslak mendil alıyorum. Cimbomluyuz. <laughs> Cimbomluyuz. Bir tane ıslak mendil aldım. Bir tane şöyle kaşık aldım. Lazım olur, ne olur ne olmaz. Garanticiyim biraz sanırım. O yüzden devam ediyoruz. Şöyle bir tane el kremi alıyorum. Kokusu çok çok güzel. Bunu yazın almıştım. Ama bunu Berfin de çok sevmişti.
Bunu kardeşimde kalsın ya. Berfum'un kokusunu çok seviyorum. Şimdi hatırladım. Apax'ın kulak pamuğunu aldım. Bu şekilde bir paket alsam yeterli. Zaten e, yurdun, e, yurt diyorum, üniversitenin içerisinde şayet market falan varsa oradan da geri kalan eksiklerimi temin edebilirim. Bir paket şöyle pamuk alıyorum. Bunda hem makyajımı çıkarabilirim hem oje sürersem onu da hani çıkarır diye. O yüzden şöyle bir tane pamuk aldım. Yeterli zaten. Bu maşallah bayağı da bir yeter hatta. Devam ediyoruz. Şöyle fosforlu kalemlerden aldım. Ben ders çalışırken özellikle fosforlu kalem kullanmayı çok çok seviyorum. Fosforlu kalem demişken birazcık dersten gidelim. Şöyle bir tane power bank aldım. Şarjım bitebilir. Ee, ne olur ne olmaz. O yüzden şöyle bir tane power bank aldım. Bunu BİM'den aldım bu arada. yüz elli liraya falan aldım. Şöyle normal power bank. Bu da power bank'in şarjı. Biraz denedim ve çalışıyor. O yüzden güzel. Sıra geldi şu kocaman kutumuza. Buna birazcık değinmek istiyorum. Bunun içerisinde her şey var. Çok dolu olduğuna bakmayın. Aslında şu çanta da zaten yer kaplıyor. Devam edelim. Duru'nun bir tane hacim veren şampuanını aldım. Bunu daha önce denemedim. Orada deneyimleyeceğim. Şöyle bir tane şampuan. Bunları nereye koyabilirim acaba? Neyse şöyle gelişi güzel koyayım. Yani yine zaten toplayacağım ben buraları. Bir şampuanım daha var. Zeytinyağlı besleyici nemlendirici şampuan. Bunu bu yıl içerisinde almıştım. Online'dan almıştım. Hiç açılmadı. Bir dedim ben de koyayım yanıma, lazım olur falan diye. Bir tane daha şampuan aldım. Bir tık şampuan fazla gelebilir size ama üç tane var yani zaten. Ee, şu an saçlarım e, çok da uzun değil, çok da kısa değil ama anca zaten saçlarım yeter ve saçlarım yağlı olduğunda en az iki tur ben yıkıyorum. Anca bana şampuan yeter. L'Oreal'in Dream Long şampuanı, bunu çok çok seviyorum. Birçok videomda söylemişimdir. Saçlarımı uzatmamı buna borçluyum açıkçası. O yüzden bundan da bir tane alıyorum. Başka var mı? Yok. üç tane şampuan aldım yanıma. Bir tane saç kremi alıyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Daha sonra zaten zaman içerisinde oradan da alırım. Bir tane Dream Long'un saç kremini aldım. Çok çok seviyorum. Saçlarımı mükemmel yapıyor. Bunu çok seviyorum. Seni çok seviyorum. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Saçlarımı çok güzel yaptığı için tabii ki yani saç bakımı önemlidir. Emotion'un bir tane deodorantını aldım bu şekilde. Bunun kokusunu çok beğendim. Gerçekten çok güzel, çok temiz ve ferah kokuyor. Bu şekilde bir tane yanıma deodorant alıyorum. Bir tane çöp poşeti hop her zaman lazım olur. Şöyle saç serumunu aldım. Bir tane Agiva markasının saç serumu keratini. Bunu A yüz bir'den almıştım. Ve birkaç kere denedim. Artık gerisini inşallah üniversitede deneyimleyeceğim. Bir tane daha saç serumu var bu arada. Bu da Morphos'un saç serumu. Bunu deneyimlemek artık üniversiteye nasipmiş. Şöyle bir tane Morphos'un saç serumu. Bunlar da yine uzun bir süre bana yetecektir. Bir deodorantım daha var. Bu da Fan markasının. Bunu zaten biraz yaz, yaz içinde kullanmıştım. Artık orada bitirir atarım diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir tane Fan'ın deodorantını yanıma alıyorum.
Bir tane aseton. Normal bir aseton yeter zaten. Devam edelim. Duş jeli. Yani gerek var mı yok mu tartışılır konusu ama ben e, seviyorum ya, duş jelini seviyorum ve kendi duş jelim olmasını isterim. Bunun da kokusu çok güzeldi ve ben bunu geçen sene mi almıştım? Ya geçen sene ya bu sene bir BİM'den almıştım. Bunu da bir BİM'in serisiydi. O yüzden bunu da yanıma alıyorum. Yani kendi sevdiğim ürünler olunca açıkçası daha rahat ediyorum. Bunu bir takipçim yazmış. Hani belki kendi istediği ürünleri almak istiyor kendi yerinden diye. Evet, kendi şehrimden kendi istediğim şekilde aldım ve çok mutluyum bu şekilde. Ee, ve böylece hani bu duygusal süreci biraz daha rahat atlatabilirim. Sivilce karşıtı beyaz kil maskesi, bu da şu anda tam yarıda. O yüzden bunu çok çok severek kullanıyorum. Bunu da yanıma mutlaka alıyorum. Bir tane tabii ki diş macunu almam lazım. O da Signal'in bu diş macunu. Daha önce hiç kullanmadım, denemedim. Artık orada deneyeceğiz. İki tane temizleme jelim var. Ee, ikisi de çok e, büyük mili değil. Yani iki yüz mili anca bir süre yeter bana. Hyaluronik aloe vera temizleme jeli. Bunu A yüz birden aldım. Bu şekilde Garnier'in bir ürünü. Bu da yine Garnier'in yeni çıkan sanırım C vitaminli parlak şöyle bir tane e, temizleme jeli. Bunu BİM'den almıştım bu arada. Bunları da şöyle koyalım. Bir tane lastikli e, tek kişilik çarşaf alıyorum. E, tabii ki hani yurda kalırsam şayet hani oradan da verilebilir ama ben yine de alayım. Bir de şöyle bir şey var, hani ilk bir iki gün hani alışmam için hani kendi eşyalarım olsun, hani onları kullanayım. Zaten hani yurtta kalırsam yine yurtta veriyorlar, biliyorum, onları araştırdım ama ben yine de tek kişilik çarşafımı alayım, kendi eşyam olsun, hani alışma süreci gibi düşünün aslında. Çünkü benim için şu anda kolay bir şey değil hani bir anda alışkanlıklarından vazgeçip bir anda uzak bir yere gitmek. O yüzden kendi çarşafım olsun, çarşafım olsun. Yani bunu zaten yeni aldım. Benim çarşafım da değil ama olsun. Sonuçta buradan aldım. O yüzden bu bana burayı hatırlatacak. Bir tane şemsiye aldım. Hava koşulları yağmurlu olacak diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir tane şemsiye aldım yanıma. Bu da bavuluma giriyor. Devam ediyoruz. Beyni bir tane diş fırça koyma şeyini aldım. Hijyen önemlidir. Bir tane makyaj temizleme suyu. Soyu. Bir tane makyaj temizleme suyu yeter zaten. Öyle sürekli makyaj yapacak halim yok. Büyük ihtimalle her gün de yapmam ama arada bir işte rujdur, allıktır, fardır, bilmem nedir. O yüzden bu yeter. Belki bir tane daha bundan ekleyebilirim ama bir makyaj suyu daha ekleyebilirim. Bir tane kolonya. Hala gripim, o yüzden hijyen pıs pıs, önemli. Hatta sıkalım. Oh, mis gibi kokuyor. Aslında otobüste bana lazım olacak ya. Uzun yol. Biraz sıkıntılı benim için. El kremi aldım bir tane. Aynen, onu Berfin'e verdim. Bunu kendime alayım. Bu Eyüp Sabri Tuncer'in bir tane el kremi. Bu çantamda olacak. Bu da güllü el kremi. Bunun videosunu çekemedim maalesef. Harem ürünlerine hiç vaktimiz olmadı ama şöyle güllü bir tane alıyorum. Güzel güzel kokalım işte ya.
Duygusal bir videodayız. Bir tane tırnak törpüsü alıyorum. Ben metalik törpü, metal törpüleri kullanamıyorum aslında. Tırnaklarım çok çabuk kırılıyor. Büyük ihtimalle yine kısa tırnak kullanırım ama yüzümü çizmemesi için şöyle buff dediğimiz bir tane tırnak törpüsü var. Bunu da yine bavuluma koyacağım. Bir tane maske var. Hafta sonları belki maske yapmak isterim kendime. beş altı dakikalık şöyle argan yağlı Evderm'in bir maskesi. Bunu aldım ama hiç kullanmak nasip olmadı. Bunu Berfitoş almıştı. O yüzden Berfin yerine ben kullanacağım. O da sonra kendine alsın. <laughs> Aynam şöyle hem aynam hem tarak. Bu çok çok güzel bir Nascita'nın. Bulursanız bence siz de alın. Hem ayna hem de tarak yerine geçiyor. O yüzden çok güzel. Bunu da alıyorum. Sünger, makyaj süngeri. Zaten şimdi makyaj çantamı da hızlıca size gösteriyor olacağım. Şöyle bir tane makyaj süngerlerim var. Bir tane de birçok yazan ama X P markasının şöyle hani sürekli yıkayamazsam şayet en kötü çok kirlendi atarım mesela. Sonlara geleceğiz yavaş yavaş. Çay ağacı şöyle bir tane peelingim var. Aslında bununla beraber iki peelingim oldu. Şöyle önce bunu kullanırım sonra bunu kullanırım diye düşünüyorum. Bunlar bana bayağı bir süre yetecektir. Şöyle bir tane küçük bir vücut parfüm var. Bunu büyük ihtimalle üniversite çantama koyabilirim diye düşünüyorum. Heyecanlıymış ya bu süreç. Bir tane burun bandı aldım. Malum yağlı ciltliyiz o yüzden. Bundan sonra bir tane daha mı almıştım? Aynen iki paket yanıma alıyorum şöyle. Devam edelim. Başka neyimiz var? Şöyle kazaklarımız var. Bunları da koyalım. Ondan sonra sandalyede oturmak için ders çalışırken e, üşümeyeyim de aynı zamanda. Ve hani sanırım bunu koyuyorlar yani. Şöyle bir tane oturma minderi ama bunu alır mıyım, almaz mıyım şu an bilemedim. Gerek de yok aslında ama bilemedim ya. Şu an ona karar veremedim. Atkı, bere, eldiven lazım ama eldivenlerimi bulamadım. Onları arayacağım. Havlu. Normal bir tane banyo havlusu. Bir tane yüz havlusu. Buna sanırım sekreterlik deniyor. Ders çalışmak için. Bol bol ders çalışmam lazım. Anlayabilmek için edebiyat bölümünü. O yüzden şöyle bir tane çöp kovası da alıyorum. Bunu inşallah bavulumun bir tarafına sığdırabilirim. Bir kalem tıraş çöpü olur, herhangi bir şey olur. Biraz da grip olduğum için malum. O yüzden yanımda bunu bulundurmam lazım. Bu çöp kovası benimle geliyor. Çamaşır filesi aldım. Çamaşırlarımı yıkamak için şu şekilde. Bence gayet mantıklı bir ürün. Başka bir tane yastık kılıfım var. Bir tane makyaj e, temizleme pamuğu var. Yeter zaten birer paket. Şurada çaylarım var. Evet, canım çaylarım. Kendimize iyi bakmamız lazım üniversitede. Hem de soğuk. Şöyle ıhlamurlu var. Karanfilli var. Bir tane de yeşil çay var. Şöyle sığabildiği kadar şöyle. <laughs> Biraz yeşil çay var. Yani her gün içmesem bile arada bir yemekhanede olur, başka bir yerde olur içebilirim. Bir tane belki alıştırmak isterim. Üniversiteyi gezmek isterim. Hafta sonu sonuçta inşallah üniversitemde olacağını düşünürsek gezme için bir tane çanta almış olabilirim. Şöyle gezme için bir tane çantam var. Bu Mango'nun bir çantası bu arada. Rengi çok çok güzel. Boyutu da gayet iyi. Bununla alışveriş de yaparım. Gayet güzel bir çanta. Her şeyle de çok çok güzel uyuyor.
Şöyle bir tane temizleme bezim var. Gittiğim zaman bir silerim yani ortamı şöyle bir pıs pıs diye silerim. O şekilde şöyle bir tane temizleme bezim var. Makyaj çantama hızlıca bakacak olursak şöyle bu bana zaten yetiyor olacak. Her gün makyaj yapmama gerek yok ama isterim. Şöyle çok yüzüm bembeyaz olsun istemem. Şöyle hızlıca göstereyim. Mini far paletlerinden üç tane yanıma aldım. Bir tane B B krem. Nivea'nın fondöteni. Zaten bunları videoda göstermişimdir daha önceden. Hani videolarımda vardı zaten. Biolis'in iki tane bunu yakın zamanda almışım. İkisi de çok çok güzel paletler. Şu şekilde Sun ve Moon paletini de yanıma alıyorum. Makyaj sabitleme suyu. Bunu sırf size deneyimlemek için alıyorum. Yoksa hani makyaj temizleme suyu kullanmıyorum ama deneyimlemek için ve zamanla farklı videolar çekmek isteyeceğim için yanıma aldım. Şöyle Flormar'ın aydınlatıcı allık yerine geçen çok çok güzel bir ürünü var. Bunu da yanıma alıyorum. Far paletleri olarak üç dört tane yanıma alıyorum. Bir tanesi Nivea'nın şu sonbahar tonlarına uygun çok çok güzel bir far paleti. Bir tanesi Bim'den aldığım şöyle içinde concealer de bulunan, allık bulunan bir palet. Ee, Safari far paleti kıyafetlerine uyumlu olacak renkler fark ettiyseniz. O yüzden bunları alıyorum. Son bir iki ürünüm var. Şöyle bir tane turuncu tonlarda tekli bir Biolis'in farı. Golden Rose'un şöyle bir allığı. Bu her ve her şeyle uyuyor ve cilt rengime tam uyan bir allık. Şöyle bir tane kapatıcı sivilcelerimi kapatmak için. Ve son olarak da bir tane pudra. Bu da sivilcelerimi kapattıktan sonra çok büyük sivilcelerim varsa diye o görüntüyü kapatmak için benim için iyi olacaktır. Başka ne kaldı? Hızlıca ceketlerimi göstereyim ve genel hatlarıyla aslında bitmiş oluyor. Şöyle bir tane buna trench coat da diyebilirsiniz. Bayağı uzun oluyor şu şekilde. Böyle bir ceket. Rengi falan çok güzel gerçekten. Bunu çok seviyorum. Şöyle bir tane kiremit renginde, bu daha ince bir aslında ceket ama renginden dolayı alıyorum. Çok güzel yine bu da. Bir tane yağmurluk alıyorum. Başka ya birkaç tane daha şey eklerim diye düşünüyorum büyük ihtimalle ama şimdi şunları da göstereyim hızlıca. Bunları şu an açmama gerek yok herhalde. Hani dağıtmayayım da dağıtmayayım ya şöyle. Eşofman altı, bir tane eşofman altı, bir tane daha eşofman altı ve yine bir tane daha. Üç tane zaten yeterli olacaktır. Bir tane şöyle üşümeyeyim diye yurtta kalırsam şayet şöyle bir tane kazak tarzı bir şey. Başka ne var? Ha, son olarak okulda kullanacağım bir diğer çantam. Genel olarak yeşil çantayı kullanacağım. Ancak şöyle bir tane pembe çanta var. İki tane okulda kullanabileceğim çanta. Yani ikisini de zaten çok severek aldım ve inşallah güzel günlerde kullanırım diye düşünüyorum. İçinde neler var diye soracaksanız eğer yaklaşık beş tane defter var. Ben şu anda dersleri kaçırmış durumundayım. İkinci öğretimim. Ancak derslerim başladı ve kaçırdım. O yüzden Derslerimle ilgili güzel notlar tutmam lazım. Yani bunlar zaten geçen seneden kullandığım defterde. Kullanmadığım tarafları yırttım ve bir zamanla hani zaman içerisinde zaten o notlarımı da düzenli bir şekilde tutarım. İşte yurtta belki ayrı bir deftere geçirebilirim falan diye. O yüzden içerisinde yaklaşık beş tane defter var. Ve çantam da bu şekilde. Başka bir şey kaldı mı? Son olarak takılarım kaldı sanırım. Şöyle lastik tokaları alıyorum. Belki saçlarımı örmek isterim diye. Şöyle yüzüklerim var. Yine takmak isterim diye belki. O yüzden başka bir şey de kalmadı. Aynen. Başka bir şeyim de kalmadı zaten. Genel hatlarıyla bavulum bu şekilde de yine eklemeler çıkarmalar yapabilirim. Birkaç günüm daha kaldı dediğim gibi. O yüzden videonun artık sonuna geldik. Şöyle size elime alayım mı? Elime alayım. Bu evde çektiğim, yani aile evimde çektiğim son videoydu. İnşallah bir sonraki videoda Niğde'de olacağız. Ama ne zaman gelir video inanın hiç bilmiyorum. Ortama, duruma bağlı. Bir anda şayet yurtta boşluk varsa yurda yerleşirsem çat diye kamerayı açıp sizinle konuşamayacağım. Belki de sessiz bir şekilde kısa kısa çekip birleştirip arkaya müzik koyup böyle yazılar geçirebilirim en azından bir süre. Herkesin yanına direkt kamera açamam maalesef. Hani e, ne düşünecekler, nasıl biriler, <laughs> kimler bilmiyorum hiçbir şey. O yüzden bir sonraki video ne zaman geleceğini inanın bilmiyorum. Ama yine de bu videoyu çekip size yetiştirmek istedim. Gayet güzel ürünler vardı. <laughs> Videomuz da bayağı uzun oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ha, terliklerim eksik kaldı. Bu arada terlik ve bir tane spor ayakkabı girecek bu bavulun içerisine. Onları da yine birkaç gün içerisinde tamamlamış olacağız ve artık yavaş yavaş yol alacağız. Böyle evime bakıyorum, odama bakıyorum, eşyalarıma bakıyorum. Biraz duygusal anlar geçiriyorum ama heyecanlı bekleyişler bunlar. İnşallah Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü başarıyla okuyabilirim. Tabii ki öncelikle sağlıkla. Hakkımızda hayırlısı olsun herkes için. Önceliğimiz sağlık, daha sonra başarı diyorum. Ve bir sonraki video işte ne zaman gelir bilmiyorum ama Niğde'de olacağım. Bir şekilde ben size kısa da olsa bir video çekerim diye düşünüyorum. Konuşmalı olmayabilir. Bunu en baştan belirteyim. Duruma, ortam koşullarına bağlı bir anda video çekip sizlerle bu kadar rahat konuşamayabilirim. Ama arkada müzik ya da arkada müzik ve yazılar geçirdiğim bir video sanki gelir diye hayal ediyorum. Öyle aklımdan geçiyor. İnşallah bir sonraki videoda bambaşka bir yerde, bambaşka bir koşullarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bu çok duygusal oldu <laughs> ama ya. Hepinizi çok seviyorum ve destekleriniz için çok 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 ama çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere. Niğde'de görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım.